Selamun aleyküm dostlar, arkadaşlar. Lan bu dostları da var ya, tırıvırı işlerde Enver'den kaptım. Merhaba dostlar diyor. Ben öyle başlamayayım. Esselamu aleyküm ve rahmetullah diye başlayayım. Almanya'nın ücra köylerinde ama harika yollarında devam etmekteyiz. Güzel. Bakın sağ tarafta akarsuyumuz. Görebiliyor musunuz? Ben görüyorum. Hemen. Baba baba, burada daha net gözüküyor. Abi şu suya girip çimeceksin. Çimmek ne demek bilmeyen varsa söyleyeyim. Yani yüzmek de değil de aslında yüzmek çünkü böyle biraz daha profesyonel de. Çimmek böyle içine girip ıslanmanın başka bir adı diyebiliriz ya. Yani ben Ardahanlıyım aslen. Ankara doğma büyümeliyim ama Ardahan hani ailemin kültürü. Çok az da orada bulunduk böyle tatillerde bazen. O zaman öyle derlerdi. Çimelim mi? Ya dolap açıldı bu arada. Ya bir kafa kamerası almak lazım değil mi? Böyle olmuyor. Aa, adam merhaba yapıyor lan. Merhaba abi. Buruna bak ya. Gargamel gibi. Aa, özür dilerim. Tamam. Kafa kamerası açıldı da. Kafa kamerası açıldı. <laughs> Ne diyorum abi ben ya. Şey açıldı. Bak bu bizim arabanın içi. Böyle bir 250 liralık şey taktık. Teyp. Ekranlı. Ama 5 para <laughs> etmez yani ekranı. Daha açıp bir kere bile video izlemedim. YouTube videosu vesaire bir şey. Çok iğrenç. Görüntü kalitesi vesaire. Çin malı abi işte 200-300 lira. Orijinalleri 1000 lira abi. Ne olacak? Hop yoldan çıktık. Bak bu da bizim yol manzaramız. Ondan sonra sağda görüyorsunuz TomTom navigasyon. İyidir. İtalya'da beni biraz mahvetti ama sonradan anladım ki navigasyonun suçu değilmiş. Ben bir videoda İtalya dağlarında kayboldum videosunda. Maalesef navigasyonumu şeye ayarlamışım. Küçük araç yani binek araça ayarladığım için beni dağ yoluna götürmüş. Sonradan çözdüm. TomTom'dan özür diliyorum. Benim hatamdan dolayı dolandım durdum. Yani navigasyonum güzel. Şu perde olayı sevmedim. Açıkçası patronun hepsi, patronun kendine ait şeyler yaptıkları. Yani görüş açısını çok şey yapıyor, düşürüyor. Yerler kaplama. Güzel. Bak ona diyecek bir şey yok. Yumuşacık böyle. Oh. Yanda yine klasik Scania perdeleri görüyorsunuz. Fix bu perdeler. Arkada bir led. Scania LED'i. Bak o güzel. Bak ona bir şey değil demeyeceğim. Hakikaten güzel. Şöyle sağlam bir dolap. Üzerinde havlular var ama dolap çok güzel. Baba yani. Hakikaten baba. Söndürüyor diyorum aman. Harika şey yapıyor. Sol tarafı görüyor musun?
Yalnız var ya, buram buram oksijen geliyor abi ya. Böyle adamın ciğerlerini sökecek kadar oksijen geliyor yemin ederim ha. Böyle alışkın olmadığımız bir durum ya. Oh. Daha doğrusu sizin alışkın olmadığınız bir durum. Ben alışkınım da. Yalnız var ya, retardar kullanmadan gidiyoruz. Ay, polis vardı, inşallah görmedi. Ay. Tam karşıdan polis geçti. Dönüp gelirse trinininninay. Şimdi siz İstanbul'da şeye alışkın değilsiniz, oksijene. Yani bizim izleyicilerin çoğu İstanbul muhtemelen. Türkiye'de bu nimetten yararlanabilen tek şehir, daha doğrusu bölge Karadeniz bölgesi genelde. 80 kilometre sınırlaması diyor. Şu anda İsviçre'ye gidiyorum. Demir yükü indirdim. İsviçre'ye son turum. Ya bu firmadaki son turum olan araba yüklemeye gidiyorum. İkinci el araba alıyorlar. 4 adet. Onu da inşallah göstereceğim size. Nasıl yükleniyor, ne hangi arabalar alınıyor vesaire. O yükü alıp Polonya'ya getirdikten, camları kapatalım. Gerçi tavan açık ama. Polonya'ya getirdikten sonra da işimiz bitiyor bu patronla. Alacağımızı vereceğimizi halledip herkes kendi yoluna, tak sepeti koluna. Herkes kendi yoluna diyeceğiz. Ya bu açıkçası Almanya'da çalışmayı hem seviyorum hem sevmiyorum. Çok garip bir durum var yani. Almanya'nın köyleri çok güzel. Yani hakikaten evler çok muntazam, çok temiz, yapılı. Akarı kokarı yok, böyle sıvası boyası çatlayan ev yok. Dikkat ediyorlar. Özellikle bahçe olayı burada bir sanki bir yarış gibi. Komşular birbirleriyle yarışıyormuş gibi geliyor bana. Kiminki daha şık olacak diye. Seviyorlar yani Almanlar bahçe yapmayı. Küçük veya büyük hiç fark etmiyor. Fakat yani hakkını vermek lazım bu insanların. Gerçekten çok tutumlu, nizamlı çalışıyorlar. Yani evlerinin önü, arkası, bahçesi, sokak, çöp tertemiz, pırıl pırıl. Az önce çöp günü vardı muhtemelen. Herkes kapısının önüne çöpünü çıkartmış. Çöp arabaları topluyor büyük ihtimal. Şimdi ben Türkiye'de o şeyi biliyorum yani Ankara'da yaşadığım dönemde çöp günü olduğunda yani iki tane çöp kovasının yanında 150-200 tane şey torba, pislik ve şey pislikten geçilmiyordu. Ya burada öyle bir şey yok abi. Çöpün yanında bir tane bile torba yok ya. O kadar şey ki, muntazam ki. Yani Özeniyorsun hakikaten bu insanlardan, hani böyle Avrupa karşıtı falan olmamak gerekiyor. Şu açıdan olmamak gerekiyor. Bu insanların kültürünü bence Türkiye'ye adapte etmek doğru değil. Gerçekten. Çünkü bu insanların kültürleri bize hiçbir şekilde uyacak bir kültür değil. Sebebi de çok fazla rahatlar. Çok rahatlar. Yani fazla rahatlar. Karşıdaki insanın ne düşün, hani böyle şey düşünsene, ne kadar saygılı insanlar falan. Evet. Birbirlerine karşı saygılılar ama enteresan bir şekilde alkol, radar sesi, alkol veya benzeri durumlarda açıkçası konuşma, küfürlü konuşma. Tamam abi, niye bu kadar şey yapıyorsun ki? Zaten hızı düşürdük. İki defa üst üste. Çok birbirlerine karşı çok şeyler. Evi görüyor musun ne kadar güzel. Saygısızlar, öyle söyleyeyim yani. Adamlar çok rahat. Başkasının eşinin yanında, karısının, kızının yanında, küçük çocukların yanında küfredip affedersin bir önceki geceki yediği haltı anlatabiliyor yüksek sesle. Hatta hoşuna da gidiyor. Ya bu durum bizde kabul edilemez bir durum abi şimdi. Yani ne dersen de. Neyse. Kültür olayını geçelim. Zaten dini konuda burası çok dağınık. Yani bunlar sonradan bir mezhep yaptılar. Şimdi hatırlayamıyorum ya. Neydi? Ortodoks, Katolik, Hristiyan. Allah'ım bunların garip bir mezhebi vardı ya. Dilimin ucunda söyleyeceğim. Söyleyemiyorum. Ya biraz daha reform ettiler akılları sıra. Yani zaten bozulmuş kitabı İncil'i iyice deforme ettiler, iyice bozdular. Alman usulüne göre ayarladılar. O yüzden bizim bunlardan alabileceğimiz şey açıkçası çalışma disiplini, çok çalışma ahlakı ve disiplini bence. En iyi alabileceğimiz şey bu. Biz aslında Türkler çalışkan insanlarız arkadaşlar. Hakikaten yani ben Avrupa'nın birçok ülkesine yük götürüp getiriyorum bilmem ne. Hem pratikiz, açık konuşayım, pratik zekalıyız yani. Olaylara anında çözüm bulabilen bir milletiz. Artı çalışkanız yani. Bakmayın siz böyle aramızdaki şeylerin sürekli bizi aşağıladığına, bazı Türklerin yapamayız edemeyiz diye, hiç alakası yok. Bakın benim bir ünvanım yok, ben şoförüm. Ama bu kadar ülke geziyorum ve şunu biliyorum. Disiplin konusunda falan biz iyi değiliz ama biz de çalışma konusunda, çalışkanlık konusunda çok çalışkanız. Dağınık çalışıyoruz maalesef. Anlık çözümler buluyoruz, kalıcı çözüm üretmiyoruz. İş güvenliği konusunda çok gerideyiz yani buradaki insanlara göre. Bu bir gerçek. Bir de bizde şöyle garip bir durum var. Burada mesela işçiyle patron arasındaki samimiyet çok ileri gitmiyor. Yani İşçi işçi olarak kalıyor, patron patron olarak kalıyor ve bu bir sorun yaratmıyor. Fakat bizdeki kısa zamanda tabiri caizse kanka olabiliyorsun patronunla. Bu sefer de kankayken gayet iyi, bir şey ters gittiği zaman da çok kötü bozuluyor. Yani işten çıkarken de çok kötü ayrılmak zorunda kalıyorsun. Burada adam öyle bir muhabbete girmediği için girdiği gibi de ayrılabiliyor. Kimse kimsenin arkasından öyle ıvır zıvır konuşmuyor çok fazla. Ayrılmak da işe başlamak da çok normal. Ama bizde abi kıyamet kopuyor. Yani bak buradaki Türk kebapçılarında bile, yani burada Türk esnaf da genelde kebapçılık yapıyor. Aynı mevzu yani hakikaten fark etmiyor. Polonya'da da olsan aynı mevzuyu devam ettiriyor Türk kardeşlerimiz. Bir adam X dönerde çalışıyor atıyorum. X dönerden çıkıp Y dönere gidiyor, işe başlıyor usta. Allah'ım, o X dönerin sahibi Y döner için yapmadığını bırakmıyor. Aynı zamanda usta da aynı şeyleri yapıyor tabii. Yani birkaç arkadaşım vardı benim. Adam işi bıraktı. Patronun 7 mi 8 şubesi vardı işi bıraktığı yerin. Adam şeye almadı ya. Dükkanlara almama emri verdi yani. Bu arkadaş bu dükkanlara giremeyecek. Ya kan davalı mısın abi? Ne oldu? Adam işi bıraktı altı üstü ya. Yani hani ömür boyu sana bir güvence mi verdi benim bedenimi kullanabilirsin diye? İş imzası sözleşmesinde acaba böyle bir madde mi vardı? Beni ömür boyu kullanabilirsin diye. Yani hakikaten çok enteresan. Biz biraz herhalde her şeyi aşırı yaşıyoruz. Yani affedersin, işçi alırken işe nikahlı karı mı aldı düşünüyor patronlar. Çok garip. O yüzden bu olmaması lazım. Bak Polonyalılarda bu yok yani. Bırakıyorsan diyorsun kardeşim ben işi bırakacağım. Tamam hayırlı uğurlu olsun bırak kardeşim diyor. Nizamlı kanunlu şekilde bırakıyorsun. Ya ne arkandan ötüp duruyor, ne önünden konuşuyor, ne arkandan konuşuyor yani. İnşallah iş konusunda, iş şartları konusunda bura gibi oluruz. Ya ben şuna inanıyorum bakın arkadaşlar. Vallahi de billahi de tillahi de eğer Türkiye'deki insanların gelir düzeyi biraz artsa, buradaki gibi işsizlik olmasa, burada işsizlikten ziyade işçi eksiği var her sektörde neredeyse. O yüzden işçi için bayağı bir avantaj burası. Yani istediğini dayatabiliyorsun şeye, patronuna. Şartları bir nevi işçi belirliyor. Eğer bu şartlar Türkiye'de olsaydı, insanlar 2000-2500 euro maaş çalışıp cumartesi pazar tatil yapıp senede iki tatilini yapıp Avrupa'da gezebilseydi, vallahi de billahi de Türk insanlarından dünyada daha şefkatli, daha iyi insan olamazdı bence. İnsanların ekonomik yokluğu insanları şeye soktu, bunalıma sokuyor. Yani bakıyorsun sokaktaki insanlar gergin, sinirli. Bunun sebebi geçim sıkıntısı var, gelecek kaygısı var. Bir sürü kaygı var arasında. Yani doğal olarak patlamaya hazır bomba gibi geziyor. Bir yerde de en küçük şeyde de patlıyor yani. Hiç Hiç akla gelmeyecek bir şeyden dolayı Türkiye'de çok büyük kavgalar oluyor yani. Cinayetler oluyor hatta, bırak kavgayı. Niye şimdiki adam, buradaki adam deşarj oluyor kardeşim. Yani senede 2 tatil yapıyor, 3 tatil yapıyor minimum. Tabii ki buradakiler de sorun yaşıyor ama tabii senin gibi ekonomik sorun yaşamıyor. Genelde yaşadığı sorunlar eviyle, eşyasıyla, çoluğuyla, çocuğuyla alakalı. Ha ne oluyor? 2 tatil yapıyor. Bir şekilde bira içiyor, geziyor, eğleniyor, bir şeyler yapıyor. Herkesin hayatı farklı. Şeyi bitiriyor. O psikolojiyi atıyor. Sen, ben daha doğrusu biz Türk milleti, kardeşim biz bardak gibi doluyor, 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 yokluk. İşte evde hanımla problem yaşıyorsun, başka yerlerde başka problemler. Bardak sürekli doluyor abi, hiç boşalmıyor yani. Sürekli doluyor sinir bardağı. Sinir, stres, yokluk bardağı. Doldukça da bir yerde güm diye patlayıveriyor. Ya Allah kolaylık versin herkese. Ben inanıyorum gerçekten biz Türk milletinden daha yardımsever, daha iyilik yapabilen bir millet şu ana kadar ben karşılaşmadım. Açık konuşuyorum. Gezdiğim Avrupa ülkelerinde de yardımseverlik konusunda Türklerin üstüne daha tanımıyorum. Ben bir sürü Polonyalı şoförle yola çıktım. Aynı arabada, bak aynı arabada Polonyalı şoförle çalıştım. Çift şoför 2 ay. Allah seni inandırsın, yemeklerimizi ayrı ayrı yerdik. O arkasını döner yerdi, ben arkamı döner yerdim yani. Bir kez bile yemek paylaşmadık. Bak bir kez bile. Aynı arabanın içinde gittik diyorum. Seyahat ettik, uyuduk, yattık, kalktık. Şimdi iki ayrı arabada ben Türk arabasıyla gidiyorum, geliyorum yani Türk plakalı arabalarla Türkiye çalışırken denk geliyordum. Abi adam beni hiç tanımadığı halde ilk defa tanışıyoruz. Yemek, çay, kahve, dolaptan ikramlar bırakmıyordu ya. Ya şaşırıyordum yani. O yüzden abi bu yoklukta, bu sıkıntıda bu kadar paylaşabiliyorsak ya Allah'ım imkan olanaklar inşallah gelirse, bir gelişirse bir gün memlekette, bak o zaman sen gör bizim insanlarımızın tadından yenmez ya. Çünkü biz örnek bir milletiz kardeşim. İslam aleminde de örnek bir milletiz. Türkler çünkü ehli sünnettir. Unutmayın. Yani peygamber yolundan giden bir ümmettir. Dağılmış mesela aramızda tabii ki çürük çarıklar çıkıyor ama şey değiliz genel olarak. Bölünmüş değiliz yani. Vahabi gibi, Şii gibi bilmem ne garip garip yeni dinler, üretilmiş dinlere uymuyoruz yani. Elhamdülillah peygamber yolundan gidiyoruz. Bu büyük bir avantaj. Hayırlısı olsun. Kardeşlerim inşallah bir daha sohbete devam ederiz. Şimdi elimde böyle telefonla gidiyorum. Sık sık da kamera var. Yol kameraları da gördüm. Dikkatimi çekti. Ya bunlar kaydediyor sonuçta. Böyle bir ceza yemek istemiyorum. Cezalar yüksek burada. İnşallah bir kapı kamerası alır. Daha güzel, daha kaliteli bir görüntü yapabiliriz. Allah'a emanet olun. İzlemeye devam edin.